Kızlar biliyor musunuz, Nora'ya sormalıyız. Bunun için bir çeşit büyü olmalı. Güven'in günlüğünde sayfaların görünmesini nasıl sağlarız? Bence Nora bunun için yeterince güçlü değil. Ama yine de soracağız Elis. Ah, bu duvar da ne böyle? Çocuklar çekilin, sizin yüzünüzden geç kalamayız.
Hayır, sizinle konuşana kadar bir yere gidemezsiniz.
Kızlar, nasıl olur da sırf Gwen yüzünden bizimle konuşmak istemezsiniz?
Hey Oliver, laflarına dikkat et, o benim kardeşim. Kızlar bu kadar naz yeter, bu adamlar sizi gerçekten seviyorlar.
Bu çocuklar okuldaki en yakışıklı çocuklar. Çekip gitmelerine izin verirseniz bir daha iyilerini bulamazsınız.
Vay canına, özgüvenleri tavan yapmış resmen. Her sabah böyle bir özgüvenle uyanmak iyi hissettiriyor olmalı. Ama bu dünyada yalnız değilsiniz. Sizden çok daha iyileri var.
Bu tamamen bir yanılgı nokta. Bir sürü kız bize mesaj atıp çıkma teklif ediyor.
Ama biz sizi istiyoruz. Oldukça şanslısınız.
Onlara bir şans verin.
Görünüşe göre bugün okula gitmiyoruz, öyle mi? Pekala, seçim sizin. Geç kalacağız ama anneme anlatacağız. Kızlar anlamıyorum. Neden hala okula gitmediniz? Şu anda kimya dersi var.
Günaydın Grace anne.
Anne, geçmemize izin vermiyorlar. Evet, bize asılıyorlar. Ayrıca o senin Grace annen değil, öğretmenin. Çocuklar anlıyorum, kızlarım çok güzel ve bu sizin için zor olmalı ama kızlarımla çıkacak kadar zeki değilsiniz. Kızlar takip edin, yürüyün. <laughs>
Çıkmak istediğin kişi bu mu? Anneleri kelimenin tam anlamıyla gittikleri her yerde onlarla.
Evet, bu kızlar sürekli başımıza bela açıyor. Evet öyle.
Ama sorun değil, biz kolay yolu seçemeyiz.
Onların kalbini kazanacağız.
Ve anne Grace yolumuza çıkamayacak. Oldukça zorlu bir yolculuk.
Gerçek erkekler kolay kolay korkmaz. Sen bu kızlarla takılırsan Serena benim olur.
Serena benim olur.
Serena benim olur. Bu kadar komik olan ne?
Onu yemek istiyormuş gibi davranıyorsun.
Ha, gerçek anlamda değil. Onu seviyorum. Seviyorum.
Tabii tabii, ağzın sulanıyor.
<laughs> Siz yok musunuz siz?
Bu yenilerin ortaya çıkması ne kadar sürer? Bence senin bildiğini biliyorlar. Dolabımı izinsiz açtılar ve günlüğümü aldılar. Güven, bunu neden yaptıklarına dair fikrin var mı? Bulmaya çalıştıkları şey ne? Bilmiyorum, muhtemelen bir şeyler öğrenmek istediler ama bilmiyorlar ki günlüğüme erişimi olan tek kişi benim. Eminim dün gece açmışlardır ama içinde bir şey görememişlerdir.
Neden bu kadar meraklılar? Seninle ne sorunları var?
Ne öğrenmek istediğini Florida'ya bizzat soracağım.
Güven, istersen günlüğüne sahip çıkabilirim. Evimde güvende olur.
Robert, günlüğüm zaten yeterince güvende. Güven, sanırım onlar seni alaşağı etmek için senin bir takım zaaflarını bulmanın peşindeler.
Başaramayacaklar Serena. Merhaba Oruz. Bana soğuk bir içecek hazırla. Oruz, takılmak ister misin? Artık tüm sınavlarım bitti. Travis'i de getirebilirsin.
Doğru mu duydum? Dora takılmak ister misin mi dedin? Gerçi e, bugün olmaz. Hafta sonu yapsak.
Hafta sonu mu? Hafta sonumuz tamamen dolu. Florida ile planlarımız var da.
Ne yapalım? Sadece hafta sonları çıkabiliyorum. Buz olsun mu olmasın mı söyler misin?
Olsun. Nora hasta değil misin? Onun yerine sıcak içsen. İyileşmek istemiyorum. Biraz daha zaman gerek. Unuttun mu Güven ve en yakın arkadaşlarının da beklediği bu. Doğru. Üçü de buzlu olsun o zaman.
Tamam kızlar, oturun. İçecekleriniz birazdan geliyor.
Kerim, bir bakıp kimin el yazısı olduğunu söyler misin? Bu yakışıklılardan hangisinin bana aşık olduğunu bilmek isterim. Bu el yazısını tanımıyorum. Bana yalan söyleme. Herkesin el yazısını biliyorsun. Bunun da kim olduğunu bil. Lili bilmiyorum. Yemin ederim. Bana pek tanıdık gelmedi. Kitabı aç, karşılaştıralım. Lili, ona dokunamazsın. Karen, çok acımasızsın. Bana kimin aşık olduğunu bilmek istiyorum. Ne yazdığını görmüyor musun Lili? Sana aşığım. Sonunda biri bana aşık oldu. Lili, bence bu bir şaka. Şaka mı? Bana mı? Gerçekten doğru olduğunu mu düşündün? Evet. Sen aptalsın Lili. Çok da abartıyorsun. Ben bir canavarım ve canavarlar böyledir. O zaman neden canavar bir erkek arkadaş aramıyorsun? Vampirler seni aşar. Merhaba kızlar.
Merhaba kızlar.
Bugün konuşmamız lazım. Sınıfın anahtarları Grace. Dün gece dolabımda bir şey mi kaybettin acaba? Evet, cevap ver. Suçüstü yakalanmayı beklemiyor muydun? Neden böyle düşünüyorsun? Hiç anlayamadım açıkçası. Her zaman dolabını kilitli tutmuyor musun?
Çası.
Bilmiyorum. Belki de maymuncukla açmışsındır. Seni annen Grace'e söyleyeceğiz ve cezanın ne olacağını o karar verecek. Tekrar soruyorum, dolabımda ne arıyordunuz? Söyleyin hemen. Kızlar, bana izin verin. Ben de o güzel yüze bir iz bırakayım. Bekle Jill. Dolabınızdaki mühürlü büyü sözleşmesini bulup yok etmeye çalışıyorduk, anladın mı? Eğer biri senden hoşlanmıyorsa bunu zorla yapamazsın canım. Aşk zorla olmaz Serena. Yani günlüğümün peşinde değildiniz. İspiyoncu ikizler, bunu onlara ödeteceğim. Ne kadar endişeli olduğunu gördün mü? Dudağı titriyordu. Her şeye rağmen sırrı o günlükte olmalı. Güven'in nesi var, ateş püskürüyor.
Robert'a yazdığı aşk mektuplarını herkesin okumasından korkuyor olmalı.
İspiyoncular, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İspiyoncular, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eğer büyücülükten bahsediyorsanız bunu zaten herkes biliyor. Bak, o pis ellerini örgülerimden çek. Ne kadar gücün olduğu umurumda değil. Saçıma dokunman yasak. Dinleyin siz ikiniz, size her şeyi herkese anlatabilirsiniz diyen olmadı. Benim odamda olanlar benim odamda kalmalıydı.
Benim Serena'm Nora'ya tekmeyi basmak üzere.
Serena ve Güven'den sadece bela gelir. Bunları savunmalı mıyız?
Kendini bir kız kavgasının ortasına atma. Çocuklar, Gwen'in nasıl olduğunu bilirsiniz. O Thor gibidir. Onunla savaşmanın bir anlamı yok.
Güven'in tarafında olsam da kızlar için üzülüyorum. Nathan, senin zamanın, kendini kanıtla.
Nasıl?
Git de kızları savun.
Gwen'e karşı ben mi?
Evet, nesin sen, korkak mı?
Çocuklar, arkamı kollayın.
Nathan, manevi destek vereceğiz tabii.
Nathan bunu yapabilir. Arkandayız dostum.
Millet bir bakın, kardeşim bir kahraman.
Gwen, bırak kızlar gitsin.
Ne?
Yoksa...
Yoksa ne olur? Nathan, bu gerçekten harikaydı.
Aferin Nathan.
Aferin Nathan.
Harika olan neydi, kanepeye uçmak mıydı?
Benim Gwen'im çok güçlüdür, size söylemiştim.
Bunu sana yapan Serena olmadığı için minnettar olmalısın. O pencereden dışarı çıkardın.
Robert, senin Serena sadece her şeyi yok etmekte iyi. İyi işler yapmaktan aciz.
Ne dedi, ne demek istedi?
Hiç bilmiyorum.
Pekala kızlar, bir yol bulmalıyız. Güven'in günlüğünde ne olduğunu okumanın bir yolunu bul. Hadi. Bunun bir yolu olduğunu sanmam. Google'a bakmalı mıyız sence? Jill, her şeyi Google'da arayamazsın. Peki o zaman ne yapmalıyız? Güven'in Vanessa'yı yok ettiğini herkese nasıl kanıtlayacağız? Peki ya günlüğü ateşin üzerinde tutarsak belki o zaman açılır. Her şey mümkün kızlar. Yine de Güven'in bundan sonra günlüğünü dolabında bırakmayacağından eminim. Yanında taşıyacaktır her zaman. Belki de anneme her şeyi anlatmalıyız ki onu okuldan atsın. Ha ha, yani bizimle sonra uğraşsın, bizi yarasaya falan mı çevirsin? Dinleyin kızlar, sizce Güven sadece vampir değil kurt adam da olabilir mi? Ondaki tuhaflıkları fark etmediniz mi? Geceleri birinin uluduğunu duyuyorum. Ben de öyle. Ve uluma sesi Güven'in sesine benziyor. Kızlar, bizi ısırırsa ne olacağının farkındasınız değil mi? Kahretsin, bu çok kötü. Belki de bunu unutmalıyız. Hayır, artık durmak için çok geç. Başladığımız işi bitirelim. Alice, Florida rujumu abartmış mı bakar mısın? Abartmamış. Ben ruj sürme konusunda uzmanım Jill. Pekala çocuklar, test sonuçlarınız hazır. Ve söylemek istediğim tek bir şey var. Şuradakiler dışında kimsenin beyni yok.
Yaşasın.
Yaşasın!
Dinlemek için kulaklarınızı mı yoksa vücudunuzun başka kısımlarını mı kullandınız ha?
Grace, çok güzel kokuyorsun. Zehirli bir mantar gibi kokuyorsun.
Theo, aptal iltifatlarından bıktım artık.
Grace, ben senin karakterini seviyorum. E, asla sıkıcı değilsin.
Theo, bunun gibi bir şaka daha yaparsan kendini karanlık köşede bulursun.
Ne zamandan beri okulumuzun karanlık köşeleri var?
Ben gittiğim her yere onları da götürüyorum. Dersimize başlayalım. Mouse, hiç karanlık köşe diye bir şey duymadın mı? Lily, sessiz ol. Karanlık köşenin çok korkunç olduğunu okudum. Karanlık bir köşeden çıkmak imkansızdır. Labirentin içinde bulursunuz kendinizi.
Çok korkuyorum, Theo korkuyor. İsteyeceğim son şey bir su birikintisi.
Pekala Theo, git. Burada görmek isteyeceğim son şey büyük bir su birikintisi. Şimdi defterleri açın. Pekala Karen, bunun nasıl olduğu umurumda değil ama antrenman salonunun temizlenmesi gerek.
Onlardan sonra orada olmaya dayanamayız.
Parfümleri iğrenç kokuyor resmen. Her seferinde kusacak gibi oluyorum. Kızların neden o iğrenç şeker kokulu parfümleri kullandığını hiç anlamıyorum.
Elbette antrenman salonunun daha sık temizlenmesini isteyeceğim.
En sevdiğimiz oda spreyini kullanmalarını söyle. Yosun. Yosun kokusuna bayılırım.
Ah tamam, ben de neden bu kadar kötü koktuğunu merak ediyorum.
Vampir kokusu sevmiyor musun?
Yarına temizlenir kızlar.
Pekala kızlar, Florida zaaflarımın peşinde olduğuna göre
bu işi bir sonraki seviyeye taşıyalım.
Ve önce biz onunkileri bulalım.
En derin korkularını öğrenelim.
Onun ve kız kardeşlerinin, öyle değil mi kızlar? Hepsini birlikte mahvedelim. Millet, yarın sınavımız var, bunun için çalışın. Florida, seninle işim bitti.
Ve, ve kız kardeşlerine.
Ciddi misin Güven? Zaaflarımı mı bulmaya çalışıyordum, ben sizinkileri bulacağım.
Sizi mahvedeceğiz.
İyi şanslar. Göreceğiz. Güven, herkese gerçek yüzünü göstereceğiz.
Kızlar hemen yanımda kavga ediyorlar. Şşş.
Ve antrenman salonumuzda çalıştığınızda kokuşmuş parfümünüzü dışarıda bırakın.
Aa, Serena kızmaya başladı.
Grace bunu görürse Serena'yı karanlık köşeye gönderir.
Ve eğer bunu yaparsa ben de onunla giderim.
Karanlık köşeden korkmuyor muydun?
Serena'nın yanındayken hiçbir şeyden korkmam.
Hiçbir şeyden mi korkmuyorsun?
Serena ve Theo iyi bir çift olurdu.
Sana, Sana ne, ne söylediler? Kızlar, bizim eve geliyorsunuz, tamam mı? Tamam. Konuşmamız gereken bir şey var.
Az önce ne oldu öyle? Bir şey mi kaçırdım?
Ah, sadece Urus ve Serena öpüştü.
Urus mu? Urus nerede? Nerede o?
Pekala kızlar, güçlerimizi yükseltmenin zamanı geldi. Florida. Büyük annemin yüzüğünü takacağım. Güçlerimi yeni bir seviyeye taşıyacak. Florida, yüzük burada.
Vay canına.
Vay canına. Bu yüzük o yüzük mü?
Bu yüzük o yüzük mü?
Şaşırdınız mı kızlar? Çok hem de.
Çok hem de.
Bu yüzüğün yardımıyla Florida Güven'in günlüğünü okuyacak. Vanessa'yı seven herkesin Güven'den ne kadar nefret edeceğini biliyorum.
Zavallı Vanessa çok şey yaşamış olmalı.
Zavallı Vanessa çok şey yaşamış olmalı. Kızlar, yarın Güven'in günlüğünü nerede sakladığını bulmamız gerekiyor. Sevgili günlük, dokuzuncu gün. Bugün büyük annemin yüzüğünü kullanmak zorunda kaldım.